Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten özel ve muhteşem videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En son, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.